Değerli Sat 7 Türk izleyicileri, bu hafta da Ebeveynler Soruyor programına hoş geldiniz. Bugün iyi ki bizimle berabersiniz. Bugün yine önemli bir konu konuşacağız. Umarım sizler de bu hafta yine bizim kadar keyif alırsınız. Bu hafta Dença'nın anlattıkları umarım hayatınızda gerçekten çok faydalı olur sizler için. Çünkü bugün aslında yine her zaman gibi çok önemli bir konu konuşuyoruz. Uzun soluklu hayatımız boyunca hep bize eşlik eden bir konu hakkında konuşacağız. Bugün sorumluluklarımız hakkında konuşuyoruz, öyle değil mi?
Kesinlikle. Evet, kesinlikle.
Evet, yani önemli bir konu. Çünkü bazen biz büyüdükçe bile bazı sorumluluklarımızı yerine getirmek bizim için zorken, hele yaş küçükken tam olarak sorumluluk bilinci belki de oturmamışken o zaman çocuklar için çok daha zor olabilecek bir konu.
Çok. Çok daha zor.
Bizler de bu hafta onlara nasıl destek olabiliriz bu konuda, bu konu hakkında konuşacağız ama öncelikle hemen Dençe'ye dönmek istiyorum. Dençe, hoş geldin.
Hoş bulduk canım, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, sağ olasın.
Yine çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ediyorum. Sen de öyle çok güzelsin.
Teşekkür ederim. Bugün üzerinde farklı bir detay var.
Bugün farklı bir detay var.
<laughs>
Bugün kızım Dora'nın yaptığı bir resim var üstümde. Bir gökkuşağı yaptı mavi kalemle.
Evet.
Madem programa gidiyorsun, yapıştırıcıları bu ara çok merak sardım.
Evet.
Bir de senin üstüne bir tane yapıştıracağım dedi giderken. Öyle güzel durdu ki çıkarmaya kıyamadım açıkçası. Dedim ki bugün programa bununla katılacağım ve mutlaka sen de izle ve gör. Tamam dedi, umarım izliyordur.
Çok iyi yapmışsın. Zaten şu anda izlemiyor olsa bile ona bence anı olarak kalacak bu. Ona selamlarımızı gönderelim.
Kesinlikle.
Doracığım, ben de seni çok özledim.
Gönderelim.
Bugün umarım bizi izliyorsundur. Bugün annen şu anda benim yanımda otururken seni çok özlediği için senin ona çizdiğin resmi programın sonuna kadar üzerinde taşıyacak.
Ya. <laughs> Ne güzel.
<laughs> Evet. Şimdi yavaş yavaş artık konumuza başlayalım, değil mi?
<laughs> Hadi başlayalım.
<laughs> Sorumluluk deyince böyle biraz insan şey oluyor, konuya bir türlü...
<laughs> Önemli. Değil mi? Büyük bir konu ve şey böyle ismi bile büyük bir şey çağrıştırıyor.
Evet. Evet, gerçekten.
Bazen konuşurken bile ürküyor insan gerçekten, çünkü bence sorumluluk her yaşta çok zor.
Kesinlikle.
Bizler bir yetişkin olarak, bir anne olarak, hatta hani iki bir anne olarak bence ne kadar sorumluluğun zor olduğunu hayatımızda deneyimliyoruzdur diye düşünüyorum.
Evet. Çok iyi biliyoruz. Evet, gerçekten.
Her yaşın, her dönemin, her rolün hatta ayrı bir bence zorluğu var sorumluluk açısından.
Var.
Ben hep şey diyorum, yani erken yaşta bir şeyin sorumluluğunu almak, bir ebeveyn olmak, anne olmak, hangi yaşta olursak olsun zaten çok zor ve yorucu bir serüven gerçekten.
Hı.
Hani çok güzel, muhteşem bir duygu ama sorumluluk açısından baktığımızda gerçekten zorlayıcı bir süreç aslında. İş bizler için hani zor oluyorken bir de çocuklar açısından olan kısmı tabii onlara da zor hani gelen bir kısmı oluyor.
Ya, evet.
Şimdi ebeveynler sorumluluk deyince hani böyle sanki doğal, bazen kazanılması gereken bir süreçmiş gibi düşünebiliyorlar. Yani sanki böyle bir gelişim döneminin içinde Olması gereken bir süreçmiş gibi, gelişebilecekmiş gibi değerlendirilebiliyor. Halbuki sorumluluk hani böyle çok kendiliğinden gelişen bir şey değil de bizim öğrettiğimiz bir şey aslında. Yani öğrenilen bir şey. Model alınan bir şey. Hani biz biliyoruz ki hani bir bilgiyi, bir değeri ancak öğrenebildiğimiz takdirde beynimize yerleştiğinde ve kaydolduğunda onu uygulayabilir oluyoruz. O yüzden deneyim ve öğrenme aslında çok kıymetli ve çok önemli bir şey. Gelişim döneminin başından sonuna kadar aslında, yani her gelişim dönemi için çocuğa sorumluluğu öğretebileceğimiz basamaklar var. Bazen ebeveynler şey kısmında da karıştırabiliyorlar. Sorumluluk sonuçta bir üstlenilen bir görev ve çocuğun o görevi üzerine alması demek ve onun görevin gerekliliklerini yerine getirebiliyor olmak demek.
Evet. Evet.
Getiremediğinde de bunun bedelleriyle ve sonuçlarıyla karşılaşıp çözüm yolları bulmak için de bir süreç içine girmesi demek aslında genel olarak baktığımızda. Ama
Tabii yerine getirme kısmı var, bir de getirmeme kısmı var.
getirmeme kısmı da var.
O devamı da bunun sonucu da aslında sorumluluğun içine giriyor kavram olarak.
Kesinlikle, kesinlikle. Hani bu da çok önemli bir noktaya denk geliyor ve bu noktaya yani denk gelince de bunun kademe kademe katmanlarını da aslında uygulayabiliyor olmak lazım. Şimdi çocuklara sorumluluğu öğretirken bazen ebeveynler şey kısmını karıştırabiliyorlar. Sanki sorumluluk çocukların işte ilk defa ödev verildiğinde, okula başladığında, çantasını götürmeye başladığında sanki öğrenmesi ve yapması gereken bir şeymiş gibi. Evet, ödev bir çocuğun sorumluluğunda olduğu bir şey. Hatta işte anaokullarında bazen küçük küçük ödevler verilir ve şey derler ya, sorumluluk bilinci gelişsin diye veriyoruz biz bunları aslında küçük yaştan hani veriyoruz.
Sorumluluk bilinci kazansın. Evet, evet. Hı hı.
Evet, gerçekten öyle. Ayarında verildiği sürece gerçekten de öyle.
Hı hı.
Onun da altını çizelim ama yine konuşuruz ilerleyen saatlerde.
Evet.
Burada önemli olan kısım şu. Küçük yaştan itibaren yani bir çocuğun işte odasındaki oyuncağını topluyor olması, evdeki işte masayı kurarken çatalları götürüyor olması, bir annenin makineyi boşaltırken bir bölümünü çocuğun işte boşaltıyor olması, evde küçük bir kardeş varsa ve bir bebek varsa hani onunla ilgili olan o sorumluluğu büyüğün alıp işte onun ihtiyaçlarını karşılayabilir olmak.
Hmm.
Kendi işte aslında ihtiyaçlarını, öz bakımını karşılayabiliyor olmak, yani elini silebiliyor olmak, elini yıkayabiliyor olmak, tuvalete gidebiliyor olmak, aslında hepsi genel anlamda bir sorumluluk.
Hı.
Şimdi biz çocukların öz bakımlarını biz karşılamaya başladığımızda ebeveyn olarak küçük yaşta zaten biz karşılıyoruz da hani büyüdükçe, <clears throat> özerklik elde edilmeye başlandıkça çocuklar için hani bunu yapabilir olmak gerekiyor.
Evet.
Yani çocuklara kendi başlarına bir şeyleri yapabilmeyi öğretebiliyor olmak lazım ya. Orada işte aslında çocuğa o sorumluluğu da vermek, öz bakımı sorumluluğunu ona vermek ve İşte yemekten sonra el yıkaması gerektiğini kendi de biliyor ve kendi bunu yapabiliyor olmak.
Hmm.
İşte attığı çamaşırı yere atıyorsa onu kirliliğe atabiliyor olması.
Hmm.
Yani 2 yaşında çocuğun onu alıp kirliliğe atmasını tabii ki de beklemiyoruz ama evet, ilk başta birlikte atmak, işte belki yarışmak, gel birlikte yarışalım, önce hangimiz atacak?
Belki bunu bir oyun eşliğinde hani yapılabilir.
İşte gel basket atar gibi atalım bakalım nasıl hangimiz koyuyor. Ama aslında birazcık sonrasında da söylemek, yani bu senin sorumluluğun, herkes kendi kıyafetini kendi atıyor, herkes kendi çorabını atıyor gibi. İşte odasında, yani onun için çocuğun alıp özel banyoya, kirliliğe götürmesi değil de odasında bir sepet oluşturulabilir. Odasında bir şeye konabilir. Yani çocuğun aslında çok konfor alanı tamamıyla bozmadan, küçük yaş çocuk için söylüyorum bunu.
Hmm. Bu yaş sınırı verebilir misin bunun için?
Yani yaş sınırı, bununla ilgili bir yaş sınırı yok aslında ama hani sonuçta artık hani 2 yaştan itibaren çocuğun özelleşmesi sağlandığı için 2 yaş sonrası çocuğa, hani küçük yaşta da sonuçta 1 yaşında çocuğa yapabileceğim şeyler çok sınırlı tabii ki de.
Hı hı. Hı hı hı. Tabii, tabii ki.
O yüzden de tabii, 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 tabii.
Fiziksel zaten olarak da buna elverişli ve yeterli olması gerekiyor bazı şeyler yapabilmesi için.
O yüzden de hani orada işte 2 yaş sonrası küçük küçük sorumluluklar verilmeye başlanabilir ama hani 2 yani 3 yaşından önce bir şey anlayabiliyor olması çok kolay değil. Yani bunu 2 yaşındaki bir çocuğa masayı sen kuracaksın demek gibi bir <laughs> sorumluluk değil tabii ki de.
Hı hı. Evet.
Hani birlikte model olmak öncelikle aslında. Ya bu evde işte bak babanın görevi bu, benim görevim bu, abinin görevi bu demek belki. Başta biraz model olmak. Sonra küçük küçük işte sen de odandaki poşeti doldurabilirsin bu kıyafetleri demek. İşte ya da oyuncaklarını toplamak, işte puzzle'larını bozduysa başka bir oyuncağa geçilecekse şimdi puzzle toplama saati. Küçük yaşta aslında bir eşlik var. Yani ebeveynle birlikte eşlik.
Hı hı.
Çocuğun işte tuvalet eğitimini kazanması, öz bakımını kazanmasıyla birlikte zaten özelleşme başlıyor. Orada sorumluluklar verilmeye başlanabilir 3 yaşından, 3,5 yaştan sonra. İşte sen bunu yapabilirsin. Bu senin sorumluluğunda, artık bunu sen bitirebilirsin gibi yemek yiyebiliyor olması, yedikten sonra tabağını alıp işte mutfağa götürebiliyor olması hani gibi.
Hı hı.
Zaten okul, anaokulu grupları başlayınca okulda da bunlar destekleniyor. Bir yandan ödevler vesaire eklenmeye başlanıyor. Şimdi burada sorumlulukla ilgili en önemli olan şeylerden biri aslında şu. Şimdi bir çocuğa sorumluluğu verirken çocuğa bunları gerçekten hani onun yerine biz her şeyi yaparsak, onun yerine biz onun bir şey yapmasına, üzülmesine, düşmesine, yorulmasına izin vermezsek hani iyi bir şey yaptığımızı zannediyoruz.
Hı. Ki ödev konusunda daha önce buna benzer konuşmuştuk.
Konuşmuştuk, evet.
Çocuk öğretmen tarafından hani bir şekilde eleştirilmesin, oradaki o öğretmenin sert tepkisine maruz kalmasın diye çocuğun ödevini yapmak, hani aslında kıyamamak başlığı altında gibi o bahsettiğin örneğe giriyor bence.
Evet. Hı hı. Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle. İşte çocuğun bir şey sorumluluğunu almadığı endişelenmek.
Ya.
Ah ne olacak yarınki ödevinde yapmadın, son gündü, son tarihte demek. Hani birazcık daha yaş büyüyünce tabii ama hani bir şekliyle ebeveynin o rolü üstlenmesi, çocuğun zaten sorumluluğu almamasına ve hatta kendi almadığı için ebeveynin bunu yapıyor olmasıyla birlikte kendi yapamadığı, kendi yapmadığı şeylerde çocuğun o yükü, o sorumluluğu hiç almayacağı ve hatta hep bir başkasını suçlayacağı anlamına geliyor bu aslında.
Hmm.
Senin yüzünden olmadı.
Ya ben yapamadım çünkü o gün beni arkadaşım çağırdı, tuttu ve yapamadım. Çocuk kendi başına onun sorumluluğunu alabileceği bilince gelmiyor. Biz nasıl sınırları koyarken çocuğa şeyi öğrettik. Hani dedik ki iki tane seçenek sunalım çocuğa. Ya tabletini bırakıp masaya gelirse ya da ben o tableti işte almak zorunda kalırım. Hangisini seçiyorsun?
Evet.
Çocuğa bir seçim sunuyoruz biz. Ve çocuğa seçim sunarken amacımız aslında yine sorumluluğu öğretiyor olmak. Çocuğun bu iki seçenekten birini seçip karar veriyor olması. Ve bir seçim, bir eleme yapıyor.
Evet.
Ve sonuçlarına katlanıyor. Ama kimin sorumluluğunda? Onun sorumluluğunda. Kendi aldığı kararın sonuçlarına katlanıyor ve
Tabii sonunda da ebeveynin orada kararlı olması çok önemli diye konuşmuştuk zaten.
kesinlikle, kesinlikle.
Çok çok önemli.
Sorumluluk için de aynı şey geçerli. Söylemişken onu da söyleyeyim. Yani sorumluluk alıyorsak sorumlulukların yapılmadığı yerde bedellerini çocukların ödüyor olması lazım. Yani bu bence bir sorumluluk için en önemli şey. Yani sorumluluk sahibi çocuk yetiştirmek derken en önemli olan şeylerden bu. Çocuğumuza odasını toplaması gerektiğini söylüyoruz. Çocuğumuza masayı kurması gerektiğini söylüyoruz. Kurmuyor. İşte bir görev veriyoruz. Diyoruz ki şişe doldurma görevi senin. Su, şişelere su. Bizim de işte makineyi boşaltmak, masayı yapmak, kurmak, yemeği yapmak. Okey. Doldurmadı. Şişede su yok. Anne şişede su yok. Suyumuz nerede? Bu senin sorumluluğundu ve olmadı hani diyebiliyor olmak ve gerçekten o gün eğer su yoksa onun gidip o suyu almasını sağlamak ya da taşımasını sağlamak ve bir şey yapmak.
Hı hı. Hı hı.
Yerine getirmek. Ha su yoktu ama ben doldurdum. Değil. Ya da işte ben hani sana sorumluluk verdim ve işte kirlilerini atman gerekiyor.
Hmm.
İşte yaş da birazcık daha büyüdü. Atmadı şeye, makineye. Anne ben bugün kırmızı tişörtümü giyeceğim. Ama sen atmadın. Yani atmadı diye onları alıp atıp yıkamak değil. Şimdi bana anneler genelde şöyle der. Ya canım çok kötü işte odası böyle görseniz gardırobun içi darma duman karma karışık yerler böyle. Ben artık onları atıp işte yıkamaktan, elemekten çok yoruldum.
Yapamıyorum, yoruldum, bıktım. Evet.
Tamam çok haklısınız ama ben size dedim. Yani bunları topladıkça, siz onun yerine yaptıkça o onun rahatlığına alışacak.
Hep böyle olacak.
Onları ne yapalım?
Konfor büyüdükçe vazgeçmek de artık daha zor oluyor uzun zaman işte.
Ama işte söylendik bile söylenmekle eylemle de burada önemli. Yani eyleme geçebiliyor olmak lazım.
Evet.
Yıkamamak ama ben bu senin sorumluluğunda olduğunu söylemiştim ve bu benim sorumluluğum değil. Sen bunu atmadığın için atana kadar hani odandan yerden bunları alıp kirli sepetine alınana kadar bunlar yıkanmayacak. Çok zor ama gerekli. Sonra çünkü çok daha büyük zorluklar başlıyor.
Bir tane karikatür vardı, hatırlar mısın? Onu anne çocuğa geliyor üç kardeş diyor. Çocuk diyor ki beş değil miydi o diyor. O da diyor ki beş çok acıtmaz mıydı diyor. Seviyorum seni diyor da annesi de yani tabii ki bu işin şiddet kısmıyla hani tamamen karikatür hani o kısmını şey yapmıyoruz ama yani bahsettiğimiz gerçekten yapmamız gereken şeyleri bazen yapmak zor da olsa çocuğumuzun iyiliği için, onun hayatının geleceği için Sorumluluk alan birisi olabilmesi için ve başarılı olabilmesi için bunları yapmamız gerekiyor.
Evet, evet. Evet, evet. Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Evet. Evet. Ve çocuklara değerleri öğretebilmek için önemli.
Hı hı.
Çocuklara hani sorumluluğu öğretebilmek, öncelikleri öğretebilmek için önemli zaten bu. Yani iyi bir birey olabilmesi lazım. Toplumda faydalı bir birey olabilmeyi olması için önemli. Sorumluluk alamayan bir bireyde bunları sağlıyor olabilmek çok zor. Yani yaptığı davranışın eylemi bile sorumluluğunu alamıyor oluyor çünkü o almadığında aslında. Yani çok basit bir şey gibi görünebilir ama değil. Yani o sorumluluğu alamayan bir bireyin, hiç her şey onun adına yapılan bir birey kendi başına bir eyleme kalkışmakta zorlanabilir. Her şey ayağına gelsin isteyebilir. Değerleri bilmeyebilir.
Toplum tarafından da aynı zamanda barınamayabilir toplum içinde, çevre, evet.
Toplum tabii insan ilişkileri konusunda zorlanabilir. İster ki her şey eline ayağına gelsin. Hani zor bir durumda bunu nasıl karşılayabileceğini bilemez.
Ya,
Akademik hayatında da zorluklar yaşamaya başlar gibi. Aslında birçok alanda zorluklar var. O yüzden hani bedel kısmı gerçekten bu noktada hani önemli. Bir şey yapılmasını istiyorsak onun hani sonuçlarıyla da yüzleşmesini sağlamadan ona sorumluluk almayı öğretmemiz çok mümkün hani değil.
evet.
Dediğim gibi yani bir çocuğa bir şey öğretirken, sorumluluk almayı öğretirken bazen yapılan hatalar da olabiliyor. Mesela işte masayı kurarken bana yardım eder misin diyor. Ya da işte bugün bulaşıkları boşaltırken bana yardım eder misin? Etmiyor çocuk, etmek istemiyorum ama sen bu evde hiç sorumluluk almıyorsun. Bu değil.
Hı hı.
Yani bana yardım eder misin demek, bir şey istemek ve ardından hani yapmamak, yani şey yapmadığında çocuk ona sen sorumluluk almıyorsun, sen hiç bunu yapmıyorsun diye söylenmek aslında çok uygun bir şey değil. Hani niye uygun bir şey değil? Çünkü biz çocuğa orada sorumluluk vermeyi öğretmemişiz. Bir şekilde oradan yardım istiyoruz ve yapmıyor diye sonrasında suçluyoruz.
İşte onu soracaktım. Mesela orada sormak mı izlememiz gereken yol değil.
Hı hı. Hı hı. Yok, değil. Orada izlememiz gereken yol şu. Hani bu evde bir sorumluluk bölümü yapacağız ve bu sorumluluk bölümünde üzerimize düşenleri konuşacağız. Hatta hep birlikte bir demokrasi şeyi kurup belki de orada konuşuyor olmak gerçekten ne senin için uygun. Biz şunu düşündük, hani bu evde masayı kurarken senin tabakları koyman, evdeki su şişelerini doldurman ve herkesin kendi tabağını ve şeyini, yediği şeyi kaldırıyor olması. Hani aslında işte böyle çöp atma görevi babanın, atıyorum ekmek alma görevi benim, işte abinin görevi elektrik süpürmek ya da işte hani illa tek bir görev tek bir kişiye ait olmayabilir.
Hı hı. <chuckles>
Bu bir şey, eğer belirli bir görev varsa yapılabilir ama yoksa bir bölüm yapmak.
Evet. Hı hı.
İşte herkesin kendi kıyafetlerini atmak hani makineye gibi. Yaşına, kişiliğine uygun ve koşullara uygun sorumluluklar vermek.
Hımm.
Dediğim gibi 3 yaşında bir çocuğa hani bulaşıkları boşaltma <laughs> sorumluluğu veremeyiz ama hani bulaşıkları boşaltırken işte 4 yaşında bir çocuğa çatal bölümünü boşaltmasını hani mesela ya da tabak kaldırmasını yardım isteyebiliriz o küçük yaş için.
Evet. Söyleyebiliriz, evet. Zaten bence küçük yaşta bile aslında böyle bazı şeyleri kendileri de zevk alarak yapabiliyorlar.
Hı hı.
Tabii ki bu belki sadece bir oyun ama ileriki belki sorumluluk hayatlarında da onlara yardımcı olabilecek başlangıç olarak kabul edilebilir yani baktığımız zaman.
Evet. Evet. Kesinlikle. Yani oralarda çocuklarla kurarken dediğim gibi yardım istiyor olarak değil ya da tam tersi.
Söylenerek, korkutarak, ceza vererek, bağırarak, zorlayarak da olmaz. Doğan Cüceloğlu'nun, rahmetli Doğan Cüceloğlu hocamızın böyle bir geliştiren anne baba kitabı var zaten, hani çok bilinen de bir kitap.
Hmm.
Orada çok güzel anlatır. Yani okumayan ebeveynlerimiz bence okuyabilir. Sorumluluk yani almak bir çocuğa eskiden öğretilen yol korku aşılayaraktı, korkutaraktı hani. Ama bizim istediğimiz şey bu değil. Yani hani korkutarak bunu almayı öğrettiğimizde çocuğa sorumluluk aldırmayı öğretmiş olmuyoruz. Korktuğu için, kaçındığı için, cezadan korunmak istediği için bunu yapabiliyor aslında. O yüzden de hani burada asıl önemli olan şey çocuğa o sevgiyle, onunla doğru iletişimi kurarak bunu yapabiliyor olmasını sağlamak aslında. Eğer bunu yapabiliyor olmasını sağlarsak korkutmadan, o zaman o davranışın sorumluluğunu almayı öğreniyor. Ama korktuğunda öyle değil ki. Hatırlar mısın? Ödülleri konuşurken de konuşmuştuk. Yani modemin şifresi kitabın bir işte şey bölümünde diye, hikayenin bölümünde diye. Okusun şifreyi almak için. Ama kitap okuma alışkanlığı gelişmeyecek.
Evet.
O yüzden de bir çocuğa sorumluluk almayı, herhangi bir alışkanlığı edinmeyi öğretmek istiyorsak ödül koyarak ya da hani ceza vererek yapmamız çok mümkün değil. O yüzden de hani buralarda önemli olması gereken şeylerin başında çocuğu korkutmadan, zarar vermeden, cezalandırmadan bunları konuşabiliyor olmak lazım. Çocuğun sorumluluğu kendi sorumluluğu. O davranışın bedelini öderse eğer, o davranışın ama yani şey değil, ödevini yapmayan çocuğu akşam dışarı çıkarmama görevi vermek, işte cezası vermek değil. Hani o davranışın sorumluluğunu, cezasını ya da bedelini öderse o zaman asıl şey gerçekleşmiş olur.
Hı hı. Evet, yani sonucunu görürse, tam o konuyla ilgili bir sonuç görürse.
Başka bir konuda değil. Kesinlikle. Kesinlikle. Öbür türlü bu çok geçerli olmaz zaten.
Hı hı.
O yüzden hani asıl önemli olan şey bu.
Evet, güzel. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Ergenliği belki konuşabiliriz hani birazcık ergenlikte sorumluluk almak nasıl oluyor, ne yapalım?
Hı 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 hı. O zaman şöyle yapalım mı? Küçük bir araya gidelim mi öncesinde? O zaman küçük bir araya gidelim.
Olur, olur, olur. Tamam.
Ardından ergenlikle ilgili konuşmaya devam ediyoruz bu konuyu.
Tamam, tamam.
Birazdan görüşmek üzere.
Orta Doğu'nun isteğe bağlı ilk Hristiyan video yayın hizmeti olan Sat7 Plus artık çevrimiçi olarak dünya çapında kullanıma hazır. Arapça, Farsça ve Türkçe içerik yayını sağlayan yeni platform, Sat7'nin İncil'in hayat değiştiren mesajını, bölgede büyümekte olan ve cep telefonlarıyla etkileşim halinde olan genç nüfusu da içeren daha geniş bir kitleye ulaştırmasına olanak tanıyor. Sat7'nin CEO'su Rita El Maunyer, izleyicilerimize kendi Sat7 deneyimlerini ne zaman ve hangi cihazda olurlarsa olsunlar kontrol etme imkanı sunuyor açıklamasında bulundu. Popüler seküler yayın hizmetlerine benzer şekilde çalışan Sat7 Plus platformu, web tarayıcılarında ve tüm mobil cihazlar için bir uygulama olarak mevcut. Her gün eklenen yeni programlara ve Sat7 Arapça, Sat7 Pars, Sat7 Türk, Sat7 Kids ve Eğitim Sosyal Gelişim kanalı olan Sat7 Akademi'den ilgili programların geçmiş kataloğuna erişimin yanı sıra izleyiciler kanalları platformu üzerinden canlı olarak da izleyebiliyor. Uydu televizyonu Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da çok popüler olduğundan ve izleyicilere internet bağlantısı olmadan ulaşılabildiğinden uydu yayınları Sat7'nin birincil platformu olmaya devam ederken, El Maunyer Sat7 Plus'ın piyasaya sürülmesinin Tanrı'nın bölgedeki krallığını inşa etmede ve geleceğe yatırımda önemli bir adım olduğunu açıkladı. Programlar çevrim dışı izlemek için de indirilebilir, böylece hareket halindeyken veya internet bağlantısında sorun olduğunda bile izlenebilirler. İzleyicilerin ihtiyaçları ve ilgi alanlarıyla ilgili daha fazla içerik bulmalarına yardımcı olmak için Sat7 Plus, izleyicinin tercihlerine göre bir sonraki adımda ne izleyeceklerine dair öneriler sunacak.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çocuklarda sorumluluk konuşuyorduk. İlk kısımda biraz daha buna yoğunlaştık. Şimdi bir de ergenlik döneminde sorumluluk konuşacağız. Çünkü o dönemde aslında hani kişilerin tam artık böyle kendi bağımsızlıklarını ele almaya çalıştıkları bir dönemken acaba bu dönemde sorumluluk nasıl olur? Biraz da bunu konuşalım.
Evet, bazen ebeveynler hani şeyin başında konuştuğumuz gibi programın hani sanki ergenlikte ya da büyüyünce, okula başlayınca alınabileceğini düşünüyor sorumluluğun hani yaş büyüdükçe, ama değil, küçük yaştan beri gerçekten bu süreci desteklediğimizde ergenlik dönemi daha kolay geçiyor aslında. Ama sadece direkt ergenlik döneminde sorumluluk vermeye başlıyorsak o zaman işler biraz zorlaşıyor. Çünkü zaten ergenlik onun bireyselleşme süreci, bir şeyleri kendi yapmak istiyor ama hani çatışarak yapmak istiyor.
Evet.
Ebeveynin dediğinin tersini yapmak istiyor vesaire. O yüzden de bazen birazcık da çatışma noktası olabiliyor. Bazen şey de karıştırılabiliyor. Yani ben yani izin veriyor olmakla sorumluluk da birbirine bazen karıştırılıyor.
Hı.
İşte ben çocuğuma arkadaşlarıyla çıkması, dışarıda takılması için izin veriyorum. İşte benim çocuğum sorumluluk alıyor, işte bunu ayarlıyor, ediyor. Bu değil aslında. Yani hani 12 yaşında biz bir çocuğa Akşam işte eve geç gelme izni verdiğimizde sorumluluk vermiş olmuyoruz. Yani onu tehlikeye atmış oluyoruz hani hatta.
Evet.
O yüzden hani izin ve sorumluluk kısmı çok karıştırılmamalı. Yani sorumluluk onun kendi başına bir görevi üstlenebiliyor olması demek. Gerçekten bunun için ergenlik döneminde kamplar, atölyeler, işte spor etkinlikleri ya da gidilen okulla gönderilen o tatiller, kamp atölyeleri çocuğun sorumluluk alması için bir ergenin önemli etkileri. Çocuk için de bu arada geçerli aynı şey.
Hı hı.
Atölyeler vesaire, sanat etkinlikleri ama hani bir kampa ya da bir programın içinde bulunuyor olmak ergenlik süreci için önemli. Bazı yaz okulları olur böyle yatılı vesaire.
Hı hı.
Çocuğun hani kendi ebeveyninden uzak, kendi başına bir şey yapması gereken ortamlar o sorumluluğu mecburen alması gereken alanlar olabiliyor. O yüzden bence bu gibi süreçlerde evden ayrı kalmak, çocuğun kendi başına bazı şeyleri yürütmeye ve yapmaya çalışması önemli bir şey.
Evet. Hı hı.
Ve çocuğa hani ergenlik döneminde tabii ki de verilen görevlerin şeyi artabilir. Hani bir hani marketten bir şeyi onun alıp getirebiliyor olması, bir alışveriş onun yapıyor olması, bir şeyi kendi işte onun ödüyor olması gibi maddi konular çok önemli devreye giriyor burada. Yani çocuğa verilen harçlık, işte çocuğa verilen harçlıkla birlikte işte belli bir her istediğinde bir şey veriyor olmak değil de hani belli bir bütçe veriyor olmak.
Hımm. Ha, onu belki kontrol edebilmesi ve idare edebiliyor olması gibi.
O bütçeyi aynen idare edebilmeyi öğrendikçe az kaldığında nasıl durumu toparlayacağını öğreniyor olmakla.
<chuckles> Evet, evet. <chuckles> Çok eğlenceli aslında şimdi geriye dönüp baktığımızda gerçekten kendi kendimize çözüm bulma yetimizin geliştiği bir süreçti o yani.
Evet, yani kesinlikle. Evet. Kesinlikle çok kıymetliydi.
<chuckles>
Hani bununla birlikte nasıl aslında sürecin şey olduğunu görüyor oluyoruz. Sorumluluğun geliştiğini hani görüyoruz. O yüzden bence çok kıymetli. Yani bu gibi durumlarda hemen her şey hazır verilmemeli.
Hı hı.
Verilen kartlar, işte biliyorsun artık uygulamalara işte yemek sepetiler, şeyler, bir sürü şeyler var ve hani buralarda hani bütün uygulamalara kartlar yükleniyor.
Evet, evet. Evet.
Çocuklar yemekte, alışverişte, ekmekte, neydi artık neyse yani ihtiyaçlarını hep şeyden yapıyorlar.
Parmaklarıyla gerçekten tuşlarla.
Evet ve kartlar ebeveynlerin olduğunda, limitleriyle ilgili şeyler olduğunda bazen çok uç sıkıntılar olabiliyor.
<chuckles>
O gibi durumlarda da yani hani sorumluluk mesela bir şekilde verildi ve çocuk fazla harcadı.
Ya.
Hani gerçekten o bedeli ödetmek, yani hani harçlık verildi bitti bekletmek. Şimdi kıyamıyoruz tabii ki de ama başta bunu konuştuysak yani kafamıza göre bir para verdik ve sonrasında hani çocuk bitirdi değil.
Evet.
Hani bunu gerçekten konuşmak ve bunu belirlemek. Tabii ki de ekstrem durumlar olabilir. Hani bunlar konuşulabilir, değerlendirilebilir.
Hı hı.
Öyle olduğunda bir sonrakinde eksiltilebilir vesaire.
Evet.
Ama mutlaka bunu öğretebiliyor olmak lazım.
Hani öfkeyle ya da kızgınlıkla sadece bedel ödetme amacıyla değil, ama hani öğrenmesi için Konuşarak anlayışlı bir şekilde.
Değil, değil tabii. Kesinlikle. Hatta işte bu uygulamalarda dediğim gibi kart yükleme ile ilgili. Yani diyelim ki bunu düşünemediniz. Başta çocuklar kullandı. Fazla kullandılar ya da oyunlar oynuyorlar biliyorsun. Şimdi sosyal medya olsun, oyunlar olsun, para yatırılıyor hepsinde ve bazen ve gerçekten inanılmaz paralar da yatırabiliyorlar.
Ve inanılmaz çekici hepsi. Yani evet, kesinlikle öyle.
Hani oralarda şeyi koymak, hani bak hani burada işte uyduralım bir para 2000 TL bu oyuna yatırmışsın, kredi kartım ekse geldi. Hani şey durumunu ayrı konuşmak, onu şimdi çok detaylandırmayacağım konumuz olmadığı için ama hani o davranışın şeyini ayrı konuşmak ama sorumlulukla ilgili kısımda da şeyi yapmak. Bu yani şeyin artık ödediğimiz paranın kolay kazanılmadığını ve bu parayı şu an nasıl farklı bir boyuta getireceğimizi, işte vereceğimiz harçlığın ona göre bundan sonra olacağını, buraya bu para yatırıldığı için bundan sonra işte limitli bir şey kullanabileceği, hatta belki bir süre kullanamayacağı hani gibi.
Evet, evet, evet,
Yani onun bir bedeli olmalı.
evet,
O hem onu aktarmak hem ondan sonra da sorumlu alabiliyor olması için 100 liralık bir limit mi koydunuz, 200 liralık mı koydunuz?
evet,
Onu vermek harcadı mı? Birazcık da şey yapmak, yani engelleyici olmak da gerekebiliyor.
evet, evet, evet,
Dediğim gibi izin ve şey boyutu birbirine çok karışmamalı. O sorumluluk kısmı.
evet,
Buralarda birazcık dikkat edebiliyor olmak lazım.
evet. Bugün çok şey öğrendik bence senden.
Ne demek?
Teşekkür ederiz.
Umarım faydalı olmuştur.
Önemli bir konuydu.
Hı hı.
Çocuğumuzun gerçekten hayatı boyunca ona eşlik edecek bir konu.
Evet.
Öncesinde sağlam adımlarla sağlam bir temel oluşturmak onun gelecekteki hayatını şimdiden kolaylaştıracaktır.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle.
Evet, bugün bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugün de Ebeveynler Soruyor sonuna geldik. Haftaya yine aynı saatte yine buluşacağız. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Bize yorum yapmayı, sorular sormayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın.